Merhaba sevgili şehir sakinleri. Bugün Bennys Mekanik'e konuk olmuş bulunmaktayız. Araçlar ve mekanik fiyatları hakkında bir röportajımız bulunacak. İyi seyirler dilerim. Merhaba, öncelikle kendinizi tanıtmakla başlayabilirsiniz.
Evet, Tiger ben yapıyorum o zaman.
Buyur abi buyur. Büyük ses.
İsmim Akın, soyadım Karakum. Şehre ilk geldiğimde bu mekanikle tanıştım. Buradaki arkadaşlarım, bir abilerim, büyüklerim. Şu anlık halimden memnunum. Şehirde de ileriki zamanlarda büyük projelerimiz olur. Şu anlık diyeceklerim bu kadar.
Ben Tiger Stone. Yıllardır sanayi ortamında büyüdüm yetiştim. Buralara drift olsun. Unuttum. Lafımı unuttum.
Bir şey olmaz.
Aa,
<laughs> Bir şey olmaz.
Modifiye kelimesini bu şehre ben adapte ettim diyebilirim. Burada bir JDM tarzı araçlar olursa direktmen benden bir yorum alıyorlar. Ona göre yapıyorlar. Onun haricinde bu kadar diyeceklerim.
Teşekkürler. Ben o zaman izninizle sorulara geçiyorum.
Tabii lütfen.
Bu araç fiyatları hakkında şu anki şehirde ne düşünüyorsunuz?
Ben konuşayım ilk başta.
Tamamdır.
Araç fiyatları yeni gelen ÖTV zamı ile birlikte biraz bir hayli arttı. Ama olması gerektiği gibi oldu. Bazı araçlar var çok pahalı ve gereksiz. Bazı araçlar çok uygundu. Onun haricinde yeni yeni araçlar geldi. Japonya'dan olsun, Almanya'dan olsun sevkiyatlar geldi. Bu durumdan çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz çeşitlilik için. Buyur Akın abi.
Ben de diyeceğim tek şey, şehre yeni gelen araçlar şu anlık cidden pahalı bir fiyatlandırmayla veriliyor. Tiger'a katılıyorum bu arada. Bazı araçların fiyatları aşırı absürt yüksek. Bazıları da aşırı düşük. Tabii kategorisinden kategorisine illaki fark ediyordur. Yani araç fiyatları bir tık daha düşmeli diyorum ben bu konu hakkında.
Evet, bence de vergileri biraz azaltmaları gerekiyor bu konuda. Benim de düşüncem sizle aynı.
Aynen öyle.
Peki size şöyle bir soru sorayım. Bu araçları insanlar alıyorlar. Geliyorlar bir de mekanikte işte tampondur, motordur. Bunlarla alakalı araçlara harcamalar yapıyorlar. Sizin bundan bir memnuniyetiniz var mı? Yani sizin taktığınız parçalardan iyi miktarlarda kazanç sağlayabiliyor musunuz? Yoksa düşük mü buluyorsunuz? Bunlar hakkında da konuşalım.
İlk başta bir şey demek istiyorum. Tiger sözünü kestim, özür dilerim.
Buyur abi.
Şimdi örnek olarak sistemde yaptıkları araçlar, araçla araca tabii değişkenlik gösteriyor. Fiyatına göre, kategorisine göre ama araç tamir fiyatları, normal standart tamir fiyatı diyeyim daha doğrusu, şu anlık çok düşük bir seviyede. Onun artırılması yönünde bir çalışma olursa eğer buradan izleyen şehir sakinleri de destek çıkar mı bilmiyorum ama Bir el atılması lazım. Ama örnek olarak modifiye vesaire durumunda biz tabii ki de Bennys Mekanik olarak her zaman yardımcı oluyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Ben de kelimelerimi şöyle başlamak istiyorum. Son gelen indirimden ötürü parça başı maliyeti verilen miktarı kurtarmıyor. Yani bir araç ortalama 10 dolara tamir olabiliyor tüm kaporta dahil. Geçen pert olmuş bir aracı getirdiler. Dediler al kardeş sana 25 dolar arabayı yap. Ben tabii ki bu durumu reddettim ve Hayes Mekanik'e gittim. Bu durumu konuşmak için. Hayes Mekanik patronu Sayın Brian Bey ile bu durumu konuştuk ve kendi aramızda bir duruma karar verdik. Bu kararla birlikte gelen araçlar kesinlikle sipariş usulü değil, fatura usulü artık yapıyoruz. Çünkü bu dükkanda elektrik, su, parça maliyetleri oluyor. Bundan ötürü böyle bir kararımız var. Gelen araçlara bundan sonra sipariş usulü değil de kendi şahsi yapıyoruz.
Bence de o konuda bir mantıksızlık vardı yani. Sizin taktığınız parçalarla müşterinin ödediği ücrette bir orantısızlık vardı. Bu düzeltilirse güzel olur bence de.
Evet.
Benim ekleyeceğim de buydu.
Evet.
Onun dışında bu araçlardaki illegal modifiye, bu LSPD'nin fazla baskıcı olması sizce bu duruma nasıl bir örnek vermek istersiniz?
Akın abi müsaadenle. Şimdi biz genç adamız.
Tamamdır.
Biz tutku severiz. Biz tozlu yollardan geldik ve tozlu yollarda ölürüz. Buradaki gördüğünüz bütün araçlar LSPD olsun ya da legal departmanlar tarafından şu an tamamen illegal. Uyuşturucu yapan adamla benim araçlarım şu an aynı kefede oluyor. Bu durumdan kesinlikle tabii ki de şikayetçiyiz. Biz kesinlikle bir suç işlemiyoruz. Sadece kendi çapımızda trafikte seyir ediyoruz. Kimseyi tehlikeye atmayacak şekilde. Bu durumu Sayın LSPD departmanına sesleniyorum. Bu durumu biraz daha hafif alırlarsa sevinirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de bir not eklemek istiyorum bu konuşmana Tiger'cığım.
Tabii.
Şimdi biliyorsunuz ki araçların plakalarını değiştirebiliyoruz Bennys Mekanik olarak. Şimdi örnek olarak bir müşteri dükkana geldiğinde aracını baştan sona modifiye ediyor ve plaka beyaz kalıyor. Legal plaka şu anda beyaz renkle. Ve çok saçma bir durum. Şimdi örnek olarak geçtiğimiz günlerde LSPD tarafından trafikte çevrildim. Aracımın camları filmli diye. Bu durumdan dediğim gibi çok muzdaribim. Örnek olarak cam filmlerine karışmazlarsa çok mutlu olurum. Bunu da dediğim gibi not olarak ekliyorum.
Bence de mantıklı olarak bu yani benim de şöyle bir söz söyleyeyim.
Yani benim özel hayatım sonuçta özel bir şeyim.
İllegal modifiye illegal değildir. Bir yaşam tarzıdır bence de. Hani bunlara saygı duyulması gereken şeyler var.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani tamam cam filminde içerisi gözükmüyor ama zaten ön camdan içerisi gözüküyor aracın. Yandan gözükmesinin bir anlamı yok yani.
Aynen öyle.
Evet.
Plaka konusuna gelelim. Tamam belediye araçları vesaire siyah plaka. Ona yine bir nebze anlayış gösteriyorum ama bu işte yere basıkmış abi. Yere basıksa sana ne yani, değil mi?
Evet.
Sizi ne kadar ilgilendiriyor?
Yani
Yollarda bu arabalar herhangi bir asfalta zarar vermiyor.
ya bizim zaten genelde buradaki bulunan araçlarımız tamamen sokakta sürülmeyecek tarz araçlardır. Niye? Çünkü araba basık. Ya tamamen gösteriş, showroom aracıdır. Biz bunu herhangi bir şekilde tabii yolda süreriz.
Yani.
Nereye gideriz? Mesela benzinliğe gideriz. Acil bir işimiz çıktı. Başka bir yere gitmemiz gerekiyordur. Yolları biliyoruz. Nerede çukur var, nerede yok. Ona göre kullanıyoruz zaten. Tamamen bu araçlar showroom aracıdır.
Şimdi olası bir etkinlik durumunda şehirde JDM araçlar için söylüyorum tamamen. Tüm araçlar çekiciyle zaten pist alanına gidiyor ki örnek olarak şu an sol tarafımdaki bulunan araç, yeşil araba mesela. Trafiğe uygun değil diyeyim ama dediğim gibi trafik çekiciyle beraber piste gider. Şovunu yapar. Sonra tekrardan garajda geri gelir. Bunu da geçiyorum aynı zamanda.
Evet.
Bence de bu konuda hemfikir olmamız güzel. Şehri de bence bizle aynı şekilde düşünüyor. Bu konularda da bir bu yasaların biraz daha serbestleşmesi, genişlemesi gerektiğini düşünüyorum. Sizin son söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyelim.
Buyur Akın abi, sen son sözünü söyle. Ardından ben söyleyeyim.
Son söylemek istediğim, şehirde bir araç aldığınızda birinci durak noktanız tabii ki de kalite ve tesadüf değildir biliyorsunuz ki. Bennys Mekanik'e bekleriz. Her türlü yardım ederiz, yardımcı oluruz. Farklı bir diyeceğim bir şey yok. Senin var mı Tiger'cığım?
Ben kelimelerime şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle Bennys Mekanik oldukça uzun süredir burada bulunan bir mekaniktir. Burada tamamen resmiyet dışıdır. Samimiyet vardır, güler yüzlük vardır. Yani içli dışlı oluruz gelen müşterilerimize. Zaten gelen müşterilerimiz de artık çoğu arkadaşımız olmuştur. Dışarıda görüşüyoruzdur. Bu şehre ilk modifiye araçlarda modifiye kavramını ben getirdim diyebilirim. Hala da öyle. Bizi kötüleyen yerler var. Twitter'da AMQ Haber olsun, başka kuruluşlar olsun bizi kötülüyorlar. Çünkü çekemiyorlar. Sizlere inat. Biz zaten kalitemizi konuşmamıza gerek yok. Bizi bilen biliyor. Gelen müşterilerimize de sorabilirsiniz ya da normal bir insan sorabilirsiniz. Bennys Mekanik deseniz zaten direktmen ne olduğunu, nasıl olduğunu size her türlü açıklayabilir.
Onun haricinde söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Yok. Yani burası böyle bir yer. Bütün halkımızı buraya beklerim. Müşteri olarak değil, çay kahve içmeye de gelebilirsiniz. Bir sıkıntınız, bir derdiniz olduğunda da gelebilirsiniz. Sizi herhangi bir şekilde dışlamak ya da kötü kullanmayız. Ya da kötü cümleleri sarf etmeyiz. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkürler şehir sakinleri. İyi akşamlar dileriz sizlere.
İyi akşamlar.